Düt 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 düt. Bu ne? Bu ne? Bunu geç. Bunu geç. Oo, çok iyi. Yaz kampındayız. Geldik mi? Geldik. Atlayın. Siz yiyin, biz geliyoruz 2 dakikaya, tamam mı? Tamam. Oy. A A A I A E A A A I A E A A E I A E A A A I A E A A A I A E A A A I A E A A A I A E A A A I A E A A A. Şu bal belki. Aa! Şu bal kendilerini yerine getirir belki. Alo, Tiki, diğerleri baygın. Ulan bu da mı baygın? Neyse ya. Bu bal, bu ne lan? Balmış. Bal istemem.